Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size <laughs> takıldı biraz ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tomar'la yedi yüz elli üç ile <laughs> ayrı söyledim. Tomar yedi yüz elli üç ile e, Furkan'la e, ödül avı günün adaylarına puanlar vereceğiz. Kaç puan kaç puan öyle. O zaman evet evet.
On üzerinden.
O zaman karakterlerimizi seçelim.
Ben de aynı Michael.
Hı.
Arkadaşlar e, kanal e, Şahin videonun altına kanalımın linkini bırakacağım.
Ben Tara alacağım.
Bana da abone olursanız çok mutlu olurum.
Evet, Furkan'ın kanalının linkini de aşağıya bırakacağım. Ona da abone olsanız çok sevinirim arkadaşlar.
Sen niye seviniyorsun? Ben seviniyorum. <laughs>
Niye oğlum, arkadaşım değil mi?
Kanka arkadaşız, arkadaşımsın da yani sen, sana daha az gelip
Evet, bence çok güzel, çok güzel bir harita olmamış.
kanka kanka bak bak kanka. Bak, kanka dur dur. Bak kanka bak. Bak. Ana.
Oha, çıkma lan ondan.
La la dolanlar olduk la. Oğlum bizimki nasıl girdi?
Öldüm.
Ana adamlar takıldı la.
<laughs> Ay. <laughs>
Kanka öldürme öldürme adamı öldürme.
Kalsın orada.
Ulti kasacağım.
<laughs>
Ulti kas. Öldürme kanka adamı.
Amina amina ina hor amina. <laughs> Ay arkadaşlar. <laughs> Adam adam diyor ki adam diyor ki ne oluyor ya?
Kanka sen vurabiliyorsun ona, biliyorsun değil mi? Kanka vursana. Kanka şuraya duvardan vurabiliyorsun sen. Dibine gir vur.
Vurulmuyor.
Ha vuramıyorum.
Amina ina ina hor.
<laughs>
Ha, vurma ona. <laughs>
Selamun aleyküm. Abuş.
Mükemmel ya.
O adamsın. Oo, buradaki dinamik iyi adam. <laughs> Arkadaşlar troll bir maç oldu, troll.
<laughs> Mortis burada kaldı. Bence güzel bir harita. Kararımı değiştirdim.
<laughs> on üzerinden on üzerinden yedi.
Amina amina ina hor avdamina. <laughs> Aksar basmış ya bir de. <laughs> Avda toshi avi doshi avida doshi avi doshi avi doshi avida doshi.
Oh, hoppa oğlum çok iyi oynadım.
Evet arkadaşlar.
Oha ölmedim. on üzerinden yedi bence.
Bence de yedi. <laughs> Bence güzel şeydi. Güzeldi yani.
Hı, aynen aynen.
Ben ben tik verdim.
Dynamite'la açacağım sana. Ya da Edgar.
Evet, şimdi diğer şeyimize geçelim, haritamıza.
Bu haritayı biliyorum ya.
Biliyorum.
Bu harita böyle elmas kapmaca haritası değil mi?
Ama bu elmas kapmacası vardı. Elmas kapmacası vardı. Bunun elmas kapmacası vardı.
Evet evet evet. Ben de çok yani herkesin bildiği haritayı yapması bence güzel değil ya.
Bu güzel değil. Kanka bir de bu kopya çekilmiş bir, ikincisi de bir de çok uğraşılmamış bence. Çünkü bu harita kullan.
Bence de. Hiç uğraşılmamış. Hatta haritaya baka baka yapmış ya.
Bence de kanka, çünkü o harita zaten vardı benim haberlerimde önceden.
Elmas kapmacası vardı.
Aynen.
Amina doshi, abi doshi, abi da foshi, abi koshi.
Ben şuradan şu Dynamite'ı bir vurayım. Güzel.
Abi mükemmel ulti ya.
Ulan ölüyor.
Abi da doshi, abi doshi, abi da foshi, abi koshi.
Adamların Shelly'si ortada kaldı.
Abi da toshi, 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 toshi de toshi, toshi, toshi. Davida toshi, tifa tosh, davida fosha, tifa tosh. Davida.
Ama yine on üzerinden beş alır ya. beş.
Yok ya, bence dört.
Bence.
Bence dört. Hiç uğraşılmamış. Yeniyoruz diye bence dört yani. Bence iki olmalıydı. Çok zalim bir zalim bir oylayışçıyım ya. Çok zalımım. Oğlum iki kişi de orada kalmış. <laughs>
Ana ben öldüm. Adamı öldürdüm ama kendim de öldüm.
Aa! Allah belanı ya kanka.
Oğlum çıkamıyor lan buradan. Oğlum çıkamıyor.
Oğlum iki ki...
Tamam çıkamıyor. Hı, çıktı. On üzerinden iki. On üzerinden iki.
Ya ben üç veriyorum, yendik.
<laughs> Hazır.
Ben üç verdim arkadaşlar. Hazır veriyorum ama olmuyor. Tamam. Abidoshi, hibaroshi.
Bu harita güzel, ben bu haritayı seviyorum.
Ben de.
Öldür.
Burada Tara bayağı iş yapar ha. Herkesi böyle toplayacağım.
Ben de bir ulti doldursam ben de kaçarım bir yerlere işte.
Onlarda da Tara varmış lan. Ama onlarınki max. <laughs> Allah! Bug'ını buldu Tomar. <laughs>
Ama öldüm. Ama adamı da öldürürüz kolay. Buha oğlum, Rico çok pis iş görüyor.
Hadi sana yardım. Zalım kızı ne azikli. Zalım. Oğlum Rico çok iş görüyor lan. Değil mi?
Aynen.
Sekiyor mermisi falan ultisi. Çek. Zalım kızı. Ama ben oldum.
<laughs> Zalim kızı naziktir. Zalim kızı naziktir. Amanın basmaya gelmez. Haydi basmaya gelmez. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler. Eller ne derse desinler. Avşeti yemesinler, avşeti yemesinler. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler. Avşeti yemesinler. Oy day, oy day, oy oy day. Oy day day, oy oy. <laughs> Nasıl yendik? Tomar'a büyük ihtimalle D C attı arkadaşlar. Şimdi buraya bayağı bir sekiz veriyorum ben. Şimdi bir tane daha bir şey diyeceğim. Onu da geçelim şimdi. Evet arkadaşlar. Bizim de bir Discord sunucumuz var arkadaşlar. Ee, onun duyurusunu yapmak istemiştim.
Şahin'in.
Evet benim. Benim bir duyurum var.
Katılayım mı ona?
Katıl kanka.
Tamam.
Evet Tomar da var. Bu, bu, bu kişiler var arkadaşlar. Ee, Vezir diye yani ben King'im arkadaşlar. Yani en şeyi kaptan baş yani arkadaşlar. Bir düşüğü vezir. Ee, bir düşüğü ne? Bir düşüğü ne diyor? Öyle öyle şeyler var işte arkadaşlar. Onları da siz alabilirsiniz.
Kanka giremiyorum.
Tamam kanka, ben sana istek atarım videoda dışında. Ya burada duyurular var.
Tamam katıl.
Çekilişler olacak arkadaşlar. Ee, vezir çekilişleri. Öyle çekilişler olacak.
Rol çekilişi.
Ee, video çekme yerleri olacak. Sizinle Among Us ya da Brawl Stars çekebiliriz. V S falan atabiliriz. Ee, <clears throat>
Evet arkadaşlar. Toprak kim kanka? Toprak. Eymen.
kanka arkadaşım bir dakika videoyu şey yapayım ya.
Tamam.
Öyle arkadaşlar.
Tamam hadi ya.
Discord'umuza gelebilirsiniz. Açıklamaya linkini bırakacağım. Tomar'ın linkini de bırakmayacağım.
<laughs> Evet. <laughs> Onu da bırakabilirsem bırakırım. İki tane birden bırakmayı daha öğrenemedim. Çok cahiliz ya. Çok. Evet arkadaşlar, burada da videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, Discord linkimizi dediğim gibi açıklamaya bırakacağım. Ee, siz de gelebilirsiniz. V S'ler atacağız. <laughs> Furkan'la. Sizinle. Böyle Furkan'la daha çok e, oylama yapmamızı istiyorsanız arkadaşlar beş like gelsin arkadaşlar. beş like gel, gelince de yenisini, ikincisini çekeceğiz arkadaşlar. Ee,
Arkadaşlar bir like atın. Abonemiz zaten az ya. Bir beş like istiyoruz yani, çok değil.
evet. Doğru. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte harita ödül avında günün adaylarında haritaları oyladık.
Kokmuş başladım.
Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız dediğim gibi beş like bekliyoruz. İkincisini çekmek için. Burada videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz, bay bay.
Görüşürüz.